Yapıp bilgilerimizi tazeleyelim. Görmüş olduğunuz müze Türkiye'nin yanı sıra Asya ve Avrupa'nın en büyük fotoğraf makine müzesi. Aynı zamanda dünya genelinde 3 büyük müzeden biriyiz. Dünyanın en büyük fotoğraf makine müzesi Amerika'da Michael'ın Müzesi, ikincisi Pentax'ın Asahi Müzesi ve üçüncüsü Malatya Büyükşehir Belediyesi Fotoğraf Makine Müzesi. Müzemiz açıldığı yıldan beri her yıl bir ödüle layık görülen bir müze. İlk yılında Tarihi Kentler Müzesi ödülü aldık 2017 yılında. 2018 yılında 2017-2018 yılında Tarihi Kentler Müzesi ödülü. 2018-2019 yılında ise Baksı Müzesi ödüllerine layık görüldük. 2019'un sonunda başvurduğumuz Avrupa Müze Akademi yarışmasında dünya genelinden 485 tane müze içerisinden, ki içerisinde milyon dolarlık otomobil müzeleri de vardı, İlk 19'a kalarak galaya Slovenya'ya davet edildik. Yurt dışından da mansiyon ödülüyle ülkemize döndük. Yani her yıl 3 yılda 3 ödüle layık görüldük. Son 2 yıldır pandemi sürecinden dolayı müze yarışmaları olmuyor ve son yıl artık bu yıl müze yarışmaları açıldı. İnşallah müzemize 4. ödülümüzü bekliyoruz. Müze başvurularını yaptık. Yani görmüş olduğunuz müze her yıl bir ödüle layık görülen bir müze. Müze içerisinde aktif olarak yürüttüğümüz sinema ve projeksiyon salonumuz burası. Aynı zamanda 20 kişiye aynı anda analog ve dijital olmak üzere fotoğrafçılık eğitimleri de veriyoruz. Ve arkada görmüş olduğunuz 1900.
Kızlar bir dur bakalım. Ben bir dinleyelim.
Hocam biletlerin parasını peşin mi alıyoruz?
Tabii tabii.
Hemen.
Tamam. Öyle mi? Boşaltıyoruz arkadaşlar.
Ne o? Pek dikkatli bakıyorsun öyle.
Vahi Öz mü? Vahi Öz mü?
Şu koskoca vücudumuş.
Tek tek alayım.
Vahi Öz mü?
Hayır.
Ferdi Tayfur o zaman.
Ama bütün hepsi siz kullanırsanız diğerlerine bir şey
Ondan bakıyorum. Bir sana bir de kendime baktım. Ben senin yanında ancak bir yumurta kadarım. Ne işe yarayabilirim sanki diye düşündüm de.
Rüştü Asyalı.
Şöyle devam edelim kaldığımız yerden. Müzenin diğer tarafına geçelim.
Sen adını bile.